Dikkatli ol Berit.
Tamam.
Merhabalar.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür.
Ilgaz sana da sıkayım mı güneş için?
Sonra belki ablacığım.
Teşekkürler. Al ablacığım.
Çok yaşa Berit. Ben bunu alayım.
Teşekkürler.
Pamuk şekerci. Şekerci. Pamuk şeker.
Pamuk şeker.
Nerede? Ben de istiyorum.
Orada.
Yavaş.
Tamam.
Koşmayın ama dikkatli olun. Merak etme, ben ilgilenirim.
Tamam.
Ateş. Buraya çocuklar için geldik ve sen doğru olanı yapıyorsun. Biraz gül, gülmeye çalış. Tadını çıkart buranın.
Bu kadar belli oluyor mu?
Yani çünkü ben de mutlu gözükmeye çalıştığım için anlıyorum seni.
Yani bugüne kadar biraz olsun idare ediyordum her şeyi ama gitgide zorlaşıyor.
Bence sen elinden geleni yapıyorsun. Ve çocuklar seninle çok mutlu.
Pamuk şeker alacaktık da. Üç tane alabilir miyiz? Ne kadar?
on T L.
Üstü kal.
Açar, açar mısın?
Açarım.
Ama tersten açma.
Aa. Ay, Aydos.
Efendim Ilgaz?
Aydos yok.
Ne demek yok?
Bayağı yok. Berit'le birlikte pamuk şeker alıyorduk. Şu an hiçbir yerde göremiyorum onu.
Tamam bak siz Berit'le otele geçin, ben Leyla ile bulurum. Tamam mı?
Tamam otele dönüyoruz. Gel ablacığım. Bay bay.
Ne oluyor?
Aydos kaybolmuş.
Nasıl ya?
Ne bileyim.
Ya küçücük çocuk nereye kaybolacak Ateş?
Bilmiyorum, gel.
Şuraya bakalım. Yok değil mi orada?
Yok.
Ya ne yapsak? Polise mi haber versek Ateş?
Nereye kaybolmuş olabilir ki bu çocuk gerçekten?
Ateş abi! Leyla abla!
Aydos!
Aydos!
Ha, yavaş yavaş yavaş!
Aydos! Aydos dur!
Gel.
Dur dur dur!
Gel buraya gel gel.
Aydos ya of! İyi misin?
İyi misin? Sen nereye gittin Aydos ha?
Dur. İyi misin?
Hadi gel.
Tamam.
Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi hadi.
Tamam hadi gel. Çok merak ettik seni ya. İyi misin sen? Tamam. Ateş bir su ayarlar mısın?
Aydos!
Berit! Sen bana haber vermeden nereye gidiyorsun?
Ee, Ilgaz, tamam. Üzgünüm, benim hatamdı.
Özür dilemene gerek yok yani. Benim dikkatsizliğim. Pardon. Çocuk bakmak ne kadar zormuş.
Tabii zor akıllım.
Daha bakmam.
Aydos'cum. Keşke diyorum sen de Berit'le birlikte mini club'a girseydin. Belki sen de severdin.
Ah Leyla, ben mini club yaşlarını çoktan geçtim.
Wow.
Hmm. Ben diyorum ki cezamız bittikten sonra acaba okulumuzu mu değiştirsek? Yani bu son olan olaylardan sonra arkadaşlarımla aramızın düzeleceğini sanmıyorum.
Yani bakarız tabii ama yani şimdi orada alışmış bir düzenin var. Biraz zor olmaz mı?
Yani eminim çünkü o doğum günü olayı, sonra okuldaki etkinlik. Yani pek mutlu değilim çünkü bu okulda. Olmayacağım.
Ya Ateş abi, aslında ben de pek mutlu sayılmam. Belki başka okullarda başka daha güzel arkadaşlarım olabilir.
Olur. Tamam bakarız. Tamam.
Ee, Ateş, teşekkür ederim. Ya hem bugün için hem de okulda bize yani yardımın için.
Yani önemli değil ama çok bir şey yapamadım yani keşke keşke bir tık daha faydam olsaydı. Ama bugün için bana değil Leyla'ya teşekkür edin çünkü onun fikriydi.
O zaman teşekkür ederiz Leyla.
Biliyor musun? Aslında seninle hiç anlaşabileceğimi zannetmiyorum.
Aa, niye?
Ya bilmiyorum neden ama Ateş'le birbirinizi tamamlıyorsunuz. Ateşi dengeliyorsun.
Wow.
Ya birbirinize iyi geliyorsunuz bu şekilde. Ee, neyse. Şey, ben Berit'e bakacağım bu arada. Aydos istersen sen de gel. Ee, sonra odaya çıkarız.
Olur, okey.
Ee, çocuklar ben de sizle geleyim.
Yok, siz kalın. Balayındasınız ya siz.
Hmm.
İyi akşamlar.
Vay Ilgaz büyüdü galiba. Bize akıl vermeye falan başladı. Farkındasın değil mi?
Farkındayım. Gerçekten büyüdü Ilgaz. Aydos.
Hı.
Sen o gözlüğü nereden buldun?
E, havuzun bir kenarındaydı, aldım.
Ama öyle başkalarının gözlüğü
Yo hayır. Ya Leyla abla baksana çok havalı. Yönetmen gibi oldum.
olmaz öyle. Başkasının gözlüğünü öyle alamaz.
Olur olur. Tamam tamam bırak olur.
Selam. Neden cevap yazmıyorsun?
Çiftlikte işler biraz karıştı, pek yazamıyorum. Ayrıca tatile gidip mesaj atmayı unutan sensin.
Aa! Bu saatte havuza mı girilir?
Evet. Hadi çocuklar.
Hiç siyahlaşmadı mı Ateş? Bu çok kısa bir tatildi.
Aşkım, ona bir kere siyahlaşmak demiyoruz, bronzlaşmak diyoruz, tamam mı?
Gerçekten Ateş abi ya. Biraz daha en azından bir iki gün falan kalsaydık.
Evet, niye dönüyoruz ki Ateş? Tatil bir gün olmaz ki.
Keşke ama e, benim benim ofise dönmem lazım küçük. Bir dahaki sefere daha uzun bir tatil yaparız, tamam mı?
Zaten hava da bozdu şansımıza, başka zaman geliriz.
Evet. Hadi o zaman çocuklar arabaya.
Let's go.
Haydi.
Let's go.
Hadi Ilgaz.
Geliyorum.
Ilgaz hadi.
Ne oldu? Sorun mu var?
Çiftlikte bir şeyler oluyor ve anlamıyorum şu an.
Ne oldu? Barış mı söyledi?
Aynen.
Tamam, sakin ol ya. Haydi.
Tamam hadi gel.
Haydi.
Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Efendim?
Hoş geldiniz.
Ee, İlter ne oluyor?
Efendim çalışanlarımız bize yakışan bir düzen içinde olsunlar istedim. Malumunuz son zamanlarda misafirler ve çalışanlar çok birbirlerine geçmeye başlamışlardı.
Yani biraz fazla oldu sanki ama sen bilirsin.
Teşekkür ederim efendim.
Hoş geldiniz efendim. Yol yorgun olacağınızı tahmin ettiğim için sizler için çok güzel şeyler hazırladım. Bahçeye buyurun.
Ee, tamam o zaman benim e, şirkete gitmem lazım. Görüşürüz. Tamam.
Ee, görüşürüz.
Tamam.
Çocuklar karnınız acıkmıştır. Hadi gelin buyurun.
Meryem ben çok aç değilim ya, yoruldum.
Ben de Meryem.
Aa.
O- olur mu ama ya? Gel. Gel gel. Gel geliyor bu izle gel. Gel o da şimdi gelir bize gel. Pisi pisi pisi. Gel pisi pisi pisi.
Ben yaparım.
Ee, Berit Hanım, Berit Hanım bakın böyle tutarsanız çok daha rahat çalışırsınız.
Tamam oldu mu?
Öyle, tebrik ederim. Buyurun.
Sen kimin resmini yapıyorsun İlter?
Ee, ben de merak etmiştim İlter. Gerçekten bu kimin resmi?
Efendim bu çok eski bir hikaye.
Ya anlat hikayeyi lütfen İlter.
Lütfen İlter ama.
Peki. Efendim ben daha önce başka bir evde çalışıyordum. Tabii bundan çok uzun seneler evvel. O evin sahibinin de çok güzel bir kızı vardı.
Çok heyecanlı, çok masal gibi. Sen aşık mı oldun o kıza?
Evet, aşık oldum. Benim en yakın arkadaşım da aynı zamanda ama babası bizim ilişkimizi desteklemedi.
Neden?
E çünkü ben onun için evin çalışanıydım. E, kızının sevdiği olamazdım.
Peki sonra ne oldu İlter?
Sonrası hüsran efendim.
Mutlu son değil mi?
E sonra babanızı yani Vahit Bey'i tanıdım. Benim için her şey değişti. Yeniden doğmuş gibi oldum. Ve sizi tanıdığım için de çok mutluyum efendim.
İyi ki buraya gelmişsin İlter. Biz seni çok seviyoruz.
Çok seviyoruz seni İlter.
Ben de sizi çok seviyorum. Gel bakalım.
Çok.
Oh.
Yardım edebilir miyim?
Ne dersin?
Faul var. Sen şike yapıyorsun şu an.
Ya Ilgaz ne alaka ya? Gittin kaydın bana.
Günaydın.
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 Ne yapıyorsun? Çek, çek. Ne yapıyorsunuz ya? E, bir kahvaltı.
Ama yemeği kaçırdınız, bir yedik bile.
Ha, öyle mi?
Siz kaçırdınız.
Tamam da yani oyun oynamak için de biraz erken değil mi çocuklar?
Ee, okul yok ki, tatil.
Aa ben resmimi göstermeyi unuttum.
Aydos hile yapıyorsun.
Ya nasıl? Hakem sana boş boşuna faul veriyor.
Ee, biraz ders yapsanız yani anlıyorum şimdi okula gitmeyeceksiniz ama hani Ilgaz'cığım bir kardeşlerine.
Gol! Gol! Nasıl ya? Nasıl ya? Bu ne ya?
Tamam sen bana bırak. Ben ifadesini alırım şimdi onun. Ben ver. Hadi gel bakalım. Aa, gel bakalım kimsin sen?
Sen kırmızılı olan.
Farkındayım sağ ol canım. Hazır mısın? Bak izle Aydos.
İddialısın bir de.
Ha, göreceksin ben.
Ortaya aç, ortaya aç.
Ortaya orta kafa ve gol be.
Gol be!
İşte ne oldu hayırdır?
Gol be! Acemi şans.
Aa Jimmy sen doğmadan önce biz oynuyorduk.
Pam pam bu kim?
Gel yanıma, gel bakayım. Göster bakayım bu kim?
Bakın İlter öğretti bana bunu. Aydos'u çizdim ama rahat durmadığı için yamuk bir Aydos oldu.
Biraz.
Bir tık fazla yamuk olmuş evet.
E, Aydos'a da çok benzemiyor sanki.
<laughs> Olur mu öyle şey? Ateş abilere bak, Aydos'un ta kendisi, saç renkleri siyah.
<laughs> E, Leyla abla hani benim böyle yeşil, e, büyük bir gözlüğüm yok.
Ay ee.
Demek ki öyle hayal etmiş seni. Oradan bak.
Hiç görmedi ki nasıl hayal ediyor?
Neyse benim çıkmam lazım. Siz artık ödevlerinize... Tamam. Ders.
Ateş.
Heh. Sen merak etme ben kadını bulacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
Aydos bir...
Gol! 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 Gol!
Offside, offside,
Biz seninle bunu güzel bir yere asalım.
Hayır hiç de bile gol değil. Hayır gol değil.
Gel, gel biz bunu seninle güzel bir yere asalım.
Gol.
Bu arada biraz sessiz olun ama.
Tamam biraz bundan daha.
Hmm.
Hmm, an... Ne yapıyorsunuz siz orada kıkır kıkır?
Ee, hiç. Yani hiç.
Yok ya. Var size bir şeyler. Var var.
Yo normal bir gün yani kahvaltı ediyoruz.
Ya <laughs> son siz birbirinizi öldürecek gibi bakıyordunuz.
Evet.
Ben de bir şey anlamadım şimdi.
Ha, ş- um,
Hayır canım, bizim her zamanki halimiz, sen şey yapma.
evet benim çıkmam lazım.
<laughs> Aynen.
O zaman görüşürüz. Hadi afiyet olsun. Görüşürüz.
Siz kendinize evli misiniz?
Biz za- zaten, tabii tabii zaten.
Bence birbirinize aşıksınız.
Ya yani Ateş.
Hı hı.
Ha, haber var mı? Dur hadi söyle. Annemin yerini bulduğunu söyle.
Daha bir şey öğrenemedim.
Şey, mahkeme ne oldu?
Hı. Daha haber yok. Hadi.
Tamam. Bak.
Siz bize nasıl yalan söylersiniz ya?
Biz başından beri bu dolandırıcı aileyle mi yaşıyorduk?
Ilgaz bir sakin ol. Ne oluyor?
Ilgaz! Bir saniye açıklayabilirim.
Ya ben sana hediye almıştım ya. Hediye almıştım ben sana ya. Herkes biliyor muydu bunu? Çünkü ben anlamıyorum. Gerçekten biri bana bir şey anlatsın. Mesela sen dolandırıcı mıydın Leyla? Ben anlayamıyorum. Biri bana bir şey anlatsın artık.
Tamam bir sakin ol, anlatacağım her şeyi sana, tamam mı? Önce bir sakin ol ama. Anlıyorum seni.
Neyi anlıyorsun ya sen? Sen bunları geri getirdin bir de.
Evet.
En güvenli olduğumuz yere, evimize kadar geri getirdin. Sen bizi daha ne kadar üzeceksin Ateş?
Ilgaz, hiçbirinin bir suçu yok.
Bu insanlar buradan hemen gidecek. Buradan gideceksiniz diyorum. Anlıyor musunuz?
Niye? Neler oluyor?
Ilgaz öğrenmiş belli.
Ee, Ilgaz bak gerçekten hiçbir şey bildiğin veya düşündüğün gibi değil.
Nasıl bir durum? Tam zannettiğim gibi bir durum var. Ne güzel rol yapmışlar ya. Bir de iyi aile gibi. Aferin size. Aferin sana. Bu insanlar buradan hemen gidecek. Hemen gideceksiniz. Yoksa polisi çağırıyorum.
Ilgaz bak her şeyin farkındayım. Haklısın ama tehlikeli bir durum yok. Ben buna izin verir miyim?
Vermişsin işte. O yüzden ben de polisi arayıp durumu düzelteceğim. Senin yapamadığın şeyleri yapacağım.
Barış.
Şişt. Abi dur, her şey senin yüzünden oldu zaten.
Ya benim yüzümden oldu lan.
Bak arasan da bir şey olmayacak. Sabıka kayıtları yok, bir şey yok.
Nasıl, nasıl yok ya? Nasıl yok? Siz dolandırıcı değil misiniz? Ben hala anlamıyorum ya. Ben hala anlamıyorum.
Ateş bütün şikayetlerin geri alınmasını sağladı.
Doğru söylüyor abi. Ateş Bey bizim bu eski damatların hepsinin borcunu kapatmış.
Nasıl yani?
Öyle işte.
Vay enişteye bak sen.
Bak Ilgaz, her ne kadar bana ve bize kızsan da biz sizin için buradayız. Kardeşlerim ve sen bizim için çok değerlisin. Bak tamam haklısın. Düğünde olanlardan sonra burada kalmak benim için de çok zordu. Ama eğer istersen şimdi hemen gidebiliriz. Ama burada kalmalıyız çünkü biz Ateş'le evli kalmak zorundayız. O davayı kazanmanız gerekiyor. Bak Meryem ablam burada, Yakup abim burada, Barış burada. Çünkü yani onlar da sizin güvenliğinizi sağlamak zorundalar.
Bravo ya. Bravo size. Ne güzel oynamışsınız hepiniz ya. Aferin size. Ha, senin için zordu yani burada kalmak. Şimdi benim için zor. Tamam mı? Burada kalmamı zorlaştırıyorsunuz. O yüzden hepiniz gidin buradan.
Ilgaz, Ilgaz tamam bak haklısın ama birazcık bize konuşmamıza izin ver bak. Hikayeyi benden dinle. Biz arkadaşız seninle.
Ben de öyle zannetmiştim. Ama her şeyi mahvettin. Aferin sana. Hadi çık git buradan. Defol!
Tamam gidiyorum.
Hadi!
Barış dur, nereye?
Tamam. Bak siz bir eve geçin. Ben bir Ilgaz'la baş başa konuşayım. Gel.
Seninle konuşacak hiçbir şey yok.
Var. Dinlemiyorsun, anlamıyorsun.
Konuşacak hiçbir şey...
Ya nasıl iletişim bu ya?
Şimdi mi anlatasın yani?
Evet. Evet.
Şimdi ben dinlemiyorum.
Ateş tamam. Tamam, Ilgaz'ın istediği gibi olsun her şey.
Öyle olacak zaten Leyla, öyle olacak. Hadi.
Odana git Ilgaz.
Seninle konuşan yok. Bu konuşma artık konuşacak bir şey kalmadı.
Odana git.
Bu saatten sonra gelmiş konuşalım diyor.
Tamam, biz gidelim.
Aa. <laughs> Çocuklar, hadi gidiyoruz.
Ne?
Aa, aa, siz de mi gidiyorsunuz? <gasps> Ah yazık. Ateş ve Leyla yapayalnız kalacak. Ne aşk ama değil mi? Herkesi böyle yıkıp geçti. Wow.
Ne oluyor burada?
Ah canım Ateş. Ay kıyamam, haberin yok galiba senin bundan. Bak.
Ne oluyor Umut abi?
Her şey yolunda bir tane, merak etme.
Ilgazcığım, bana gidiyoruz.
E, e, ne, neden ki?
Sizin için tedbir kararına başvurmuştuk. Okulda yaşananlara mahkemede kayıtsız kalamamış.
Evet, mahkeme sonuçlanana kadar bizimlesiniz.
Nasıl yaparsınız? Ha? Ya, İnanamıyorum size.
Ben de sana inanmıyorum Ateş. Çocuklara kötü örnek oluyorsun.
Tamam. Ee, merak etmeyin, tamam mı? Merak etmeyin, halledeceğiz bunu.